Arkadaşlar merhaba. Çok güzel fırında patatesli tavuk yapacağız. Şimdi yapımına geçelim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün şu an e, iki tane tavuk butuyla patatesimizle güzel bir garnitürle, biraz biberle, biraz domatesle şöyle küçük bir tepsi yemeği yapacağız. E, atıyorum dört kişi yemek yiyeceksiniz. iki tane butla çok güzel, nefis bir fırın yemeği yapacağız. Hemen yapmaya başlayalım. Şöyle tavamıza biraz ayçiçek yağı alacağım. Kızartma gibi değil de biraz soteleme gibi yapacağız. İki tane patatesi şöyle küp küp doğradım. İçine de iki tane havuç. Bunları şimdi bir güzel soteleyeceğiz. Biraz yağın kızmasını bekliyorum. Hem çok kolay, hem görünümü çok güzel. Hatta ben yanında güzel bir pirinç pilavı da yaptım. Size de tavsiye ederim. Bunlar çiğden de oluyor ama ben biraz böyle sotelemeyi seviyorum. Lezzeti daha güzel oluyor. Altını kısmıyorum. Çünkü kısarsanız patatesler e, kum hali alır. O yüzden şöyle altı açık yapıyoruz bunu. Evet, bu işlemimiz tamam. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi şöyle iki tane biberim vardı. İki tane de sarımsak. Şöyle biraz soteleyeceğim onları. Kalan yağla yapabilirsiniz bu işleminizi. Şu an o kadar güzel kokular geliyor ki yaptığınızda siz de beni anlayacaksınız. Çünkü sarımsakla biber birleştiği zaman mükemmel kokuyor.
Evet, yeteri kadar sotelendi. Şimdi şöyle bir kaşık, bir tatlı kaşığı domates salçası. İsteyenler biber de kullanabilir. Şimdi üzerine bir tane domatesi şöyle yine küp küp doğradım. Biraz tuz. Şöyle bir çay kaşığı bile atmadım. Çünkü hepsinin kendi içinde tuzu var. Nedir? Tavuğu haşlarken zaten tuzunu koyuyorsunuz. E, patatesleri de e, sotelemeden önce ona da tuz attım. Hepsinin kendi içinde küçük küçük tuzları var. Şimdi şöyle bir on dakika soteleyelim onları. Biraz da üzerine tavuk suyundan dökeceğim. Şöyle bir yarım su bardağı kadar tavuk suyu döktüm üzerine. Dediğim gibi bir on on beş dakika şöyle onu pişmeye bırakacağız. Üzerini kapatalım. Evet, çok güzel bir şekilde sos kıvamına geldi. Şöyle hafif hafif eziyorum domateslerini. Çok fazla değil, biraz da görünsün. Şöyle ben azıcık da kırmızı biber atıyorum üzerine. Tabii isteğe göre değişir. Evet, şimdi kapatıyoruz altını.
Şimdi dediğim gibi ben iki tane but yaptım. Çünkü kalabalık değiliz. Ben iki kişiye göre yaptım ama siz fazlaca arttırabilirsiniz. Kişi sayısına göre değiştirebilirsiniz. iki but, iki patates, iki havuçla yaptım. Ama eğer kalabalık olursa dört but, işte dört tane patates, dört tane havuçla değiştirebilirsiniz. Şöyle sotelediğim patates ve havuçları aralara dolduruyoruz. Şimdi sosumuzu şöyle gezdiriyoruz. Önce tavuklara. Artık fırına girmeye hazır. Şimdi yüz seksen derece önceden ısıtılmamış fırında e, yaklaşık bir on beş yirmi dakika şöyle üstleri biraz kızarana kadar, çünkü neden? Hepsi zaten aslında pişmiş. Sadece lezzet alsın diye fırına koyuyoruz. Daha sonrasında bir beş dakika kala da biraz kaşar rendeleyeceğiz üzerine ve yemeğe hazır. Şimdi fırından çıkardım çünkü artık olmak üzere. Şöyle üzerine birazcık kaşar serpiyoruz. O kadar güzel kokuyor ki. İftar saati de yaklaştı. Evet, yeniden fırına veriyoruz. Bir beş dakika daha. İşte fırından çıkardık. Yemeğe hazır. Çok güzel görünüyor. Ama kokusunu da duymanız lazım. İnşallah ileride <laughs> kokusunu alan bir telefon da çıkarsa <laughs> bu koku da size gelir. Hepinize şimdiden afiyet olsun. İyi iftarlar diliyorum.